Merhaba arkadaşlar. Bugün Dokuma Park'tayız. Çok iyi ya. Başım dönüyor. Ve burada dayımız da var. Dayı. Annem orada. Orada. Az önce arkadaşlar çok cins bir kediye rastladım. Ama çok vahşiydi. Bak. Bakın şöyle tam sevecek şöyle. <laughs> Böyle yapıyor. Ağzı böyle yaptı bakın. Böyle yaptı. Şüphesiz.
Şüphe yok ki.
Arkadaşlar ben az önce ağaçları suluyordum, tamam mı? Neredeyse şunu sulayacaktım.
Nasıl ona kadar çekebiliyorsun Merve sen? Sen eşyalarımızın yanında dur, ben geleceğim.
Tam babamın yanına git. Bakın neredeyse şunu suluyorum. Neyse arkadaşlar eşyalarımıza bakalım. Bu arada da sohbet ederiz. <clears throat> İsteyenlere de bir şey gönderebilirim bu arada. Yani ne istiyorsanız onu da bulabilirim. Yani istek eşya bulunabilir. Yani Dokuma Park'ta bir eşyanızı mı kaybettiniz? Onu bulabilirim. Benim şeyim çok güçlüdür. Duyu organlarım. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben az önce 200 tane kapak topladım. Ama 200 bin değil. 200 bine ulaşmadı, 200 tane kapak topladım. Ama 200 bin değil. Arkadaşlar biliyorum şey diyeceksiniz. İnanmıyoruz. Hadi göster bakalım diyeceksiniz ama çöpe attım. Çöpün de nerede olduğunu bilmiyorum. Şimdi yine diyeceksiniz. Bakın şöyle diyeceksiniz. O zaman çöpte göster diyeceksiniz de az önce çöpçü geldi, bütün çöpleri şey yaptı, boşalttı, poşete koydu yani. Yani çöpler de dolu olacak, dolu olacak diye bir şey yok herhalde. Öyle diyeceksiniz eminim. Şimdi ben çok korkuyorum ama. Şuradaki dayı bir canlanırsa var ya ve böyle kucaklara <laughs> kaçırır. İki tane çift geliyor ding dong. Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Evet, buraya gelmeye devam ediyorlar. Evet, geliyorlar. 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 Neyse arkadaşlar boş ver. Boş verin. Boş ver goy goç Prada. Boş ver goy goç Prada. Boş ver goy goç Prada. Bu arada ben kahve yaptım.
Bir kahvemi içtim. İkinci kahvemi de içiyorum. Ve
Vallahi geliyorlar.
arkadaşlar şey yapacağız. Neydi onun adı? Ben birkaç dakikalığına videoyu tamamlatacağım, tamam mı? Şimdi de videoyu şey yapacağım. Durdurmayacağım da böyle kapatacağım yani videoyu. Sonra işte şey olacak. Müzede açacağım videoyu. Tamam. Şöyle bakacağım. Mehmet Akif Ersoy'un fotoğrafları var. Burada hatta araba müzesi de varmış. Ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Burada ama. Ama nerede olduğunu da bilmiyorum. Neyse hadi çok sıkıcı konuştum.
Merve yeter artık. Kaçıncı bu?
İkinci.
Annem çok değil mi? Yaşın kaç senin?
Anne 9.
9 yaşındasın ama 9 yaş büyük bir yaş değil Merveciğim. Hem kilo yapıyor, hem kilo yapıyor.
Çok büyük.
Hem de bünyene zararlı.
Ben her gün spor yaptığım için kilolu değilim.
Bir saat koşman lazım bunu yakabilmen için.
Ha sen anne bilmiyor musun? Ben her sabah kalktığımda 30 kere şınav çekiyorum.
Anneciğim ama çok fazla abur cubur yiyorsun. Ne kadar hareket edersen et.
Çok yemiyorum anne.
Hayır kahve, bu kahve zararlı. Normal Türk kahvesi içsen ha belki. İçinde süt tozu var, şeker var.
Ama anne Türk kahvesi de çok acı. Bildiğimiz Türk kahvesi çok kötü.
Yo, sütle yaptığı zaman çok güzel oluyor. Ben de sevmem kahveyi anneciğim. Ama Nescafe'ye de alışmanı istemiyorum. Herif gibi.
Bana ne? Ben bırakmam ki Nescafe'yi. Nescafe mükemmel anne. Sen bir içsen var ya bağımlısı olursun.
Ay Merve içtiğim için diyorum. Hiç de güzel bir şey değil.
Aa bak istersen tadına sütlü kahve.
Zamanında çok içtim.
Biliyor musun anne bu kahvenin içinde keçi sütü varmış. Normal bildiğin ineklerden sağılan süt varmış.
Aroması.
Böyle Türk kahvesi şey yapıyorlarmış. Buna koyuyorlarmış, pişiriyorlarmış. Sonra şey yapıyorlarmış. İçine de inek sütü koyuyorlarmış.
Sütlü Nescafe ise belki içinde süt tozu var Merve. Süt tozu yararlı bir şey değil. İnternetten gir bak. Ay bugün sütüme kavuştum. Çok mutlu oldum Melik.
Ben de.
11 lira olmuş süt.
Aa çok ucuz.
Önceden 4 liraya alıyorduk Merve.
Bana. Ama anne çok da pahalı değil. Orta fiyatta.
Çok pahalı Merve. Eskiden 5 kilo süt alıyordum mesela. 20 lira veriyordum. Şimdi 5 kilo süt alıyorum, 55 lira veriyorum.
Hı?
Anladın mı? Sırf senin doğal yoğurt yemen için alıyorum.
Doğal yoğurt iyidir ya. Kurumaz. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim.
Ağlamaz. Arkadaşları var yine.
<laughs> Arkadaşlar bu arada hayali arkadaşımı çağır. Ana karşıda park varmış, gidelim mi? Yok ya, telefon buradadır. Yani ben parka gidiyorum.
Telefonu ver.
Ya hayır, oynamayacağım, sadece oturacağım.
Nerede ki parkı? Elinden telefonu alırlar Merve.
Biliyordum. Seni şey yapmak için şey yaptım, kandırmak için yaptım. Hiç götürür müyüm anne ya? Mal mıyım ben? Hadi arkadaşlar şimdi birazcık şu aynaya çatalım. Neden? Nerede yazıyor? Uf anne ya, tamam yemedik ya. Neyse arkadaşlar şuradaki bankta oturalım. Şu karşıdaki yeşil banka gidiyorum ben. Şu adamın karşısındaki.
Olay tamam. Telefonu ver. Bizi telefondan uzaklaştırmak için buraya geliyoruz. Mervişko. Beyaz suratlı Mervişko. Yaratık. El yanı. Böyle bir içiş tarzı da yok ama.
Bakın arkadaşlar ben kahveyi böyle içiyorum. Böyle direkt kafamı dikemiyorum. Bakın şöyle.
Sevgilinle kahve içmeye gider misin?
Böyle içebiliyorum.
Sevgilinle kahve içmeye gider misin?
Ağzımda çalkalayarak içebiliyorum.
Sevgilinle kahve içmeye gider misin?
İyi dinleyin.
Kibar bir şekilde oturup.
<laughs> Tekrar yapsana halini.
Ay ben çok üşüdüm ya.
Arkadaşlar az önce annem bir tane kanki edindi. Ama kankisi gitti. Kankisi annemi sattı. <laughs> Şaka şaka. Kanki ile sohbet ediyorlardı. Bir baktı kanki. Eve gitme saati gelmiş kankisinin. Sonra kankisi de eve gitti. <laughs>
Pisi pisi.
Arkadaşlar. Kediler çok hızlı koşuyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Müzede ben sizi ararım. Bay bay.